Rüyada seccade görmek ne anlama gelir? Rüyada bir insanın seccade görmesi hayırlı bir iş anlamına gelir. Sevapla tabir olmakla beraber hayırlı işler ve iyiliklerde bulunan bir kimseye de delalet eder. İyi huylu ve güzel bir insanla evlilik yapacağınıza işarettir. Seccadede namaz kıldığını görmek hacca gitmeye yorumlanır. Bolluğa, berekete, paraya işaret eder. Huzura, mutluluğa delalet eder. Rüyada bir mescit veya camide seccade üzerinde oturduğunu gören hacca gider. Bir mescit veya camide itikafta olduğu halde seccade üzerinde oturduğunu gören hac görevini yine ifa etmiş olur. Cabirül Mağribi'ye göre bir yün veya pamuk seccade üzerinde oturduğunu gören ibadete düşkün olur. Seccadesinin kaybolduğunu gören ibadetini ihmal eder. Seccadesinin ipek olduğunu görenin ibadeti yalan ve din yolunda zayıf olur. Bir başka rivayete göre de rüyada seccade görmek iffetli bir hanım yahut yeni bir rütbe anlamına gelir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.